Çıktınız herhalde, gözlük falan bakıyordunuz da.
Ay, yok, <chuckles> gözlük her zaman bakıyorum. Yaz kış şey, biraz koşmaya başladım da ben, affedersiniz.
Spora mı başladınız?
Evet, ya daha doğrusu koşmak, spor yapıyordum da koşmak çok acayip, ona başladım. Şimdi onun için aksesuar gerekiyor.
Koşmak neden acayip?
Eee, şu hayatımda hiç koşan biri değilim. Öyle yoga yaptım, işte pilates yaptım ama şimdi böyle koşmak insana şey geliyor, iyi geliyor.
Gerçekten.
Daha önce yapabileceğimi düşünmüyordum. Şimdi beş kilometre koştum geçen gün.
Bu kararı neden aldınız?
<laughs> Rekor.
Sağlıklı yaşam için mi yoksa kilo var diye mi?
Evet ya, yo yo sağlık için.
Kilonuz da yok yani.
Ee, sağlık için, sağlık için. Artık e, kırka geliyoruz kardeşim. Evet.
Her gün beş kilometre koşuyor musunuz?
Hiç göstermiyorsunuz.
Ay, teşekkür ederim.
Her gün beş kilometre koşabiliyor musunuz?
Hayır canım, tövbe haşa.
Ne kadar koşuyorsunuz?
Hayatında bir kere koşmuş arkadaşlar. Yanlış anladınız. Yani beş kilometre bir kere. Yanlış mı? <laughs>
Ee, en son beş kilometre koştum. İki gün önce de üç kilometre koştum.
Ve
Programımda bir beş var, bir üç var.
bir he- hedef var mı peki?
Maraton inşallah.
<laughs> Gerçekten mi?
Çok ciddiyim. E, koşmak öyle bir şeymiş ya. Bayağı bir dehliz yani. Girince elinizi veriyorsunuz, kolunuzu kaptırıyorsunuz.
Mesela Bade Hanım, Bade için Nişantaşı'nda oturuyordu. Nişantaşı'ndan çıkıp İstinye Park'a gidiyor. İstinye Park'tan bir daha geri geliyor.
Koşuyor değil mi?
Yürüyordu.
Ama Bade Hanım senelerdir spor yapıyor ediyor yani.
Koşarak biraz.
Siz spor dışında neler yapıyorsunuz peki? Hayat nasıl geçiyor?
Ee, ben ne yapıyorum? Ee, erkek arkadaşımla
Doğu Bey galiba.
Evet, evet.
bizim evet e, bir yemek markamız var, Pop-Up. Ee, bu ara e, dizi vesaire olmadığı için. Doğu Bey merhabalar.
Doğu Bey merhaba.
Hemen ayrıldı vallahi, bizden uzaklaştı.
Ee,
<laughs>
<laughs>
İftar menüsü konuşuyorduk.
<laughs> e, Ramazan'dan sonra tekrar e, işte Strange Love diye bir markamız var. Onu umarım e, güzel güzel davetler yapacağız, yemekler yapacağız. Bu ara e, dizinin olmaması, tiyatronun olmaması vesaire biz mi ötüyoruz arkadaşlar?
Kesici yok değil mi?
Yok.
Ha.
Öyle.
Kesici yok değil mi?
E,
Bir şey almadıysanız eğer habersiz. <laughs>
çok. E, ona onunla uğraşıyorum. Sporlar işte, şunlar bunlar. Biraz e, dizi varken tabii ki çok fazla kendinizden veriyorsunuz. E, işiniz sadece e, hayatınız oluyor. Şimdi oralardan tekrar kendime dönüp kendimle ilgili inşa sürecindeyim.
Peki e, ilk ticaret deneyiminiz mi yoksa daha önceden?
Evet, beni bir kere kasaya koydu ve açık vermedim.
Gerçekten. Kasiyerlik mi yaptınız?
<laughs> Evet, evet, ilk, e, ilk kez şeyim yani, e, bir şey üretip e, servis yapıp hemen karşılığını alıyorum.
Ticaret deneyimi.
Gerçi oyunculuk da benzer ama orada da alkış alıyorsunuz.
Peki e, oyunculuğu etkiliyor mu? Yani daha yavaşlamanızı ya da daha...
Yo, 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 yo. İnsanlar neler yapıyorlar ya. Oyun oynuyorlar, tiyatro yapıyorlar, aynı zamanda sinema filmi yapıyorlar, onu yapıyorlar.
Evet.
Bakın Demet Evgar'a.
Maşallah. Nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Çok beğeniyorum, çok. Çok güzel gidiyor onların da işi.
İ- İzliyor musunuz diziyi?
Çok hoşuma gidiyor. Ee, olağanüstü komple ekibin kadın olduğu, bu kadar başarılı olması falan çok çok mutluyum.
Başka neler izliyorsunuz peki? Dikkatinizi çeken projeler var mı sevdiğiniz?
Ben bu ara şeye taktım ya, crime, polisiyeye taktım. Ee, deli gibi onları izliyorum. Biraz böyle kendim de bir şeyler yazıyorum o anlamda. Ee, bakalım, umarım yakında böyle birkaç bir şey var yaptık. Onları görüşmelerini yapacağım.
Dizi mi yoksa film senaryosu mu?
E, dijital. Hı hı.
Dijitale.
Bir tane komedi, bir tane de böyle bir e, psikolojik gerilim.
Peki hayallerinizde var mı oynatmak istediğiniz oyuncular? Benim senarist.
Çok var. Birini söylersem diğerine ayıp olur.
Gerçekten mi?
Evet.
Doğu Bey'le nasıl gidiyor peki? Az önce bahsettik ama.
İyi gidiyor Doğu Bey'le, yiyoruz.
Nasıl biridir?
<laughs>
Bu.
Nasıl biridir?
Hiç yemiş gibi durmuyorsunuz ama.
<laughs>
Ay, dün spordan geldim, hamburger yaptı bana.
Sen ağzının içinden çekiyorsun ya.
Öyle birisi de o. <laughs>
Peki mutluluklar dileriz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok
Elinize sağlık,
Sağ olun.
sağ olun. Teşekkür ederiz.
emeğinize sağlık.